Evet, merhaba arkadaşlar. Learn English by Reading videosuyla tekrar birlikteyiz. Reader at Work kitabının ilk iki metnini ders 1 olarak işledik. Şimdi üçüncü okuma parçasından ikinci dersimizi yapacağız. Yani Learn English by Reading 2 dersimize başlıyoruz. University of London. University of London, Londra Üniversitesi. The University of London is in Bloomsbury. University of London neredeymiş? Bloomsbury. It was founded in 1836. Evet arkadaşlar, tarihleri okurken genelde çift çift bu şekilde olanları çift çift okuyoruz. 1836. It was founded in 1836. O yani Londra Üniversitesi kuruldu. Ne zaman? 1836'da. Arkadaşlar find kelimesi var. Bulmak kelimesi. Onun ikinci ve üçüncü halleri found olarak geçiyor. Bir de found diye ayrı bir fiilimiz var. Bu arkadaşlar düzenli bir fiildir ve geçmiş zamanda sonuna ed takısı alıyor. Burada tabi pasif bir yapı var. It was founded. O kuruldu. Found kurmak, inşa etmek anlamında arkadaşlar. Londra Üniversitesi kuruldu. Ne zaman? 1836'da. There are many other famous buildings in Bloomsbury. Bloomsbury'de başka bir sürü meşhur binalar vardır, bulunmaktadır. There are many other famous buildings in Bloomsbury. Bunlar hangileri? Yani Londra Üniversitesi'nden başka Bloomsbury'de hangi binalar var? The British Museum, The British Museum, British Museum var. Which is near the university, ki bu üniversiteye yakındır. Ya da şöyle tercüme edebiliriz. Üniversiteye yakın olan British Museum is one of these buildings. Bu binalardan bir tanesidir. There are also many restaurants, or you can say restaurants. There are also many restaurants and coffee shops where you can buy things to eat.
Ayrıca arkadaşlar, ayrıca British Museum'dan başka neler varmış? Yani binalardan başka neler varmış? Bir sürü restoranlar ve coffee shops, kahve dükkanları var. Where ki buralarda you can buy things to eat. Yiyecek şeyler satın alabilirsiniz. Ya da cümleyi şu şekilde tercüme edebiliriz. Yiyecek şeyler satın alabileceğiniz kahve dükkanları ve restoranlar vardır. Bir sürü tabii. The restaurants are not always very cheap. Restoranlar daima çok ucuz değildirler. But ama the coffee shops are excellent for the price. Ama kahve dükkanları fiyat olarak harikadırlar. Okay? Burada arkadaşlar restaurants ya da restaurants her iki şekilde telaffuz ediliyor. Yani bir öyle bir böyle telaffuz etmiş olabilirim. Her ikisi de doğru. Burada başka bu metin üzerinde şöyle bak topluca bakacak olursak Londra Üniversitesi Bloomsbury'dedir. 1836'da kurulmuş. Bloomsbury'de başka bir sürü meşhur binalar var. Üniversiteye yakın olan British Museum bu binalardan bir tanesi. Ayrıca yemek, yiyecek şeyler satın alabileceğin bir sürü kahve dükkanı ve restoran var Bloomsbury'de. Restoranlar her zaman çok ucuz olmayabilir ama kahve dükkanları fiyat açısından excellent, yani mükemmeldirler. Evet, parça bu şekilde arkadaşlar. University of London'ı kısaca tanımış olduk. Sorularına hemen bakalım. Where is the University of London? University of London nerede? Burayı dolduruyorsunuz. Which building is near the university? Üniversiteye yakın olan bina hangisidir? Where can you eat in Bloomsbury? Bloomsbury'de nerede yemek yiyebilirsin? Evet, 3 soruyla bu kısa okuma parçasını pekiştiriyor. Dilerseniz bir sonraki okuma parçasına geçelim. Jim. Kimmiş bu Jim? Jim Chapman. Jim Chapman. A famous cameraman. A famous cameraman is the new assistant director of Video Sound, a large film company.
Jim Chapman meşhur bir kameraman. Meşhur bir kameraman olan Jim Chapman is the new assistant director, or you can say director, of Video Sound. Video Sound'un yeni yardımcı yöneticisi. Video Sound ise a large film company, büyük bir film şirketiymiş. Yani şöyle diyebiliriz. Meşhur bir kameraman olan Jim Chapman, büyük bir film şirketi olan Video Sound'un yeni yönetici asistanı. Şimdi it, burada it, o ile neyi kastediyor? Büyük film şirketi olan Video Sound'u arkadaşlar. Çünkü en son şimdi it cansız varlıklar ve hayvanlar için kullandığımız bir zamir. Şimdi bu bir zamir bildiğiniz gibi cümlelerde en yakın isme izafe edilir. Dolayısıyla burada it Video Sound şirketine yerine kullanılmış oluyor. It has 52 offices all over the world. Dünya genelinde 52 tane ofisi vardır Video Sound'un. Mr. Chapman is the first American, ilk Amerikalıdır. Neyin ilk Amerikalısı? To work at the company's Paris office in its 30-year history. Evet. 30 yıllık tarihinde şirketin Paris ofisinde çalışan ilk Amerikalı. Okey. Teker teker alırsak, is the first American dedik. İlk Amerikalı to work çalışan at the company's Paris office, şirketin Paris ofisinde in its 30 year history, 30 yıllık tarihinde. Mr. Chapman is not married. Genelde is not, isn't diye kısaltılır ama burada kısaltılmamış. Mr. Chapman evli değildir. Married, evli. Yani burada direkt Mr. Chapman is single da diyebilirdi. Single, married, evli, bekar. Tabi başka medeni haller, yani evli olmadığı halde spouse ile yaşayanlar olduğu için biz direkt Türk kültürüne denk düşen yani evli, bekar, dul farklı olabiliyor. O yüzden bu şekilde ele alınmış burada.
Mr. Chapman is not married. He has got a sister, Mary. Mary diye bir kız kardeşi var. Burada arkadaşlar has got'ın kısaltılması kullanılmış. He has got a sister. He has got a sister. He's got a sister diye kısaltılmış. Mary, Mary diye bir kız kardeşi var. She yani Mary, she lives with her friend Paul in London. O Londra'da arkadaşı Paul ile birlikte yaşıyor. She goes to the Faculty of Arts at the University of London. She goes, yani she studies at the Faculty of Arts at the University of London. Londra Üniversitesi'nde sanat fakültesine gidiyor. Yani orada okuyor. Londra Üniversitesi'nde devam ediyor burada. There are also the faculties of science, engineering, medicine and music there. Orada yani Londra Üniversitesi'nde, şimdi en son Londra Üniversitesi'nden bahsetmişti. O yüzden there, orada dediğinde Londra Üniversitesi'nde ayrıca müzik, tıp, mühendislik ve fen fakülteleri vardır. Evet, Jim Chapman ile başladı. Nerede çalıştığını söyledi. Çalıştığı şirketin kısa bir tanıtımını yaptı. Chapman'ın evli olmadığını, Mary adında bir kız kardeşinin olduğunu söyledi. Mary ile ilgili bazı bilgiler verdi. Nerede, kiminle yaşadığı ve hangi üniversitede okuduğuyla ilgili bir okuma parçası arkadaşlar. Sorulara baktığımızda what is video sound? Video sound nedir? Burada denmiş zaten. In which city does Mr. Chapman work? Mr. Chapman hangi şehirde yaşıyor? Who does Mary live with? Mary kimin ile birlikte yaşıyor? What does Mary do? Mary ne iş yapıyor? How many faculties are there in the university? Üniversitede kaç tane fakülte var? Yani Londra Üniversitesi'nde Gerçekte kaç tane fakülte olduğunu bilmesek bile şurada yani metin içinde verilen bilgiler bizim cevabımız oluyor. Yani sınavlarda da böylesi bir soru geldiğinde siz metin içine, metne sadık kalarak soruyu cevaplayın arkadaşlar. Yani bazen sizin kültürel altyapınız, arka planınız soruyu yanlış cevaplamanıza sebep olabilir. Bunlara aman dikkat edin. Niye? Çünkü burada bir metin var. Metinde ne demişse ona sadık kalacağız. Yani eski bildiklerinizi unutun. Neticede böyle sınavlarda çıkan sorular yani genel kültürünüzü ölçmek için değil, İngilizce seviyenizi ölçmek içindir arkadaşlar. O yüzden konuyla ilgili sıfır bilginizin olduğunu varsayarak metni okuyun. Tabii bilgi birikiminiz metinleri okuyup yorumlamanızda çok faydalı olur. Çok faydalı olur. Ama birebir metinle ilgili bir soru geliyorsa bunu da metnin kendisine sadık kalarak cevaplamaya çalışın. Aksi halde bazen kişisel yorumlar yanlış sonuçlara götürebiliyor. Yani aşırı yorum çok basit bir soruyu yanlış yapmanızı bazen sebep olabiliyor. Okey. Şimdi Kate var. Kaç dakika oldu? Çok uzatmayalım. Yani videolar belli bir uzunluğu geçtikten sonra sıkıcı olabiliyor. Çok uzatmadan. Evet, 14 dakika bence arkadaşlar iyi. Şu Kate ve ondan sonra iki tane okuma parçası var. Biraz daha dikkat ederseniz artık uzamaya başlıyor okuma parçaları. Bir sonraki dersimizde bu üçünü birlikte ki bu iki şu 8'de iki tane ayrı okuma parçasını bir ele almış. Onunla ilgili burada karışık sorular sormuş. Dikkat ederseniz artık okuma parçaları bundan sonra arkadaşlar biraz daha uzayacak. Gittikçe kolay seviyeden zor seviyeye doğru gideceğiz. Bu arada gramer bilgimiz artacak. Kelime hazinemiz genişleyecek. Okuduğumuzu anlama ve yorumlama kapasitemiz bir seviye daha ileri gitmiş olacak. Bu metinlerde geçen dil bilgisi yani gramer konularıyla ilgili eksikleriniz varsa yine kanalımda temel seviye gramer videoları da bulabilirsiniz arkadaşlar. Onları da tavsiye ederim. Evet, bir sonraki derste görüşünceye dek take care of yourself. Goodbye. Have a nice day.